Cerrahi tedaviye niçin yöneliyor diye düşünürsek buradaki en büyük güzel tarafı tek işlemde kalıcı ve etkili bir tedavi yapmış olmanız. Ve klipsi kullanarak da biz hastalarımıza bu işi geri dönüşümsüz olmasını engelliyoruz. Yakıldığında, koterize edildiğinde bazen zaman zaman daha önceleri biz de bu işlemi yapıyorduk. Kalple ilgili bazı komplikasyonlarla karşı karşıya kalıyorduk. Ancak klips uyguladığımız hiçbir hastada böyle bir sorun yaşamadık. Yaşamayacağız anlamında söylemiyorum ama yaşamadık. Bu da bize biraz daha fazla güven duygusu verdi. Sizlerin bu tip şikayetleriniz olması durumunda lütfen klipsli tedaviyi tercih ediniz ve genel durumunuzdan ameliyat olduktan hemen sonra veya birkaç gün sonrasında böyle bir durumunuz söz konusuysa klipsi çektirdiğinizde eski halinize dönme ihtimali de söz konusu olabilmektedir. Tüm dünyada ve ülkemizde kalıcı ve etkili tedavi isteyen herkes ETS ameliyatı için günün birinde geliyorlar, değerlendiriyorlar ve sonuç, riskler, her şeyi düşünüldükten sonra uzman bir hekimle karşılıklı görüşerek bir karar veriliyor. Bu sayı her gün artıyor.